Ekran kartımın yetersizliğinden dolayı yeni bir ekran kartı almaya karar verdim. Gelen ekran kartı böyle geldi. Amazon'dan aldım, çok iyiydi. Aldığım model ise buydu. M S I MECH ya da Match, Mesh ne okuyorsanız okuyun. A M D Radeon R X beş bin beş yüz X T serisi. Kutuyu açıyoruz. sekiz gigabayt dört nokta sıfır var falan filan. V R ready bir ekran kartı. Arkasına baktığımızda minimum sistem gereksinimlerini görebiliyoruz. Yukarıda Torque Fan üç nokta sıfır ile fanlarının donatıldığını, çok iyi bir soğutması olduğunu anlıyoruz. Açalım bakalım ne varmış. Kesinlikle sonradan seslendirmiyorum videoyu. Tamamen senkron bir şekilde ilerliyor. Açalım bakalım, çekelim. Evet. Kutumuz çıktı. Tabii ki klasik her ekran kartında olduğu gibi siyah poşet var. Bu çıkan neymiş? Bir şey düştü, aldık. Garanti kullanım. Türkler okur mu kullanım kılavuzu? Asla okumaz. Açalım. Bir adet M S I'dan gelen bir zarf var. Arkada teşekkür aldınız falan filan, teşekkür mektubu var. Bunun içine bakalım. Bir adet mesh sticker'ı, iki adet pardon bir renkli bir beyaz, iki adet. Bunları yapıştırın kasanıza, güzel dursun. Şöyle ben yapıştırıcıya verdim. Bu ne? Ya bak yine bu okunur mu? Okunmaz. Niye koyuyorsunuz abi bu kadar kağıt israfı? Şimdi devam edelim. Bir bakayım zarfın içine bir şey kalmış mı? İçi boş. Bir daha bakayım ne oldu. İçi boş. Ne olur ne olmaz bir daha bakalım. İçi boş. E bir daha bakalım. Yine içi boş. Devam edelim o zaman. Aldığınız için, M S I'yi tercih ettiğiniz için teşekkürler diye bir kağıt. Oradan kaydedin falan diyor. Evet, antistatik poşetimiz geldi. Koyalım kenara. Altında bir şey var mı bakalım. Belki bir S L I aparatı, bridge aparatı vardır. Maalesef yok. Yapmak istersek kendi imkanlarımızla yapacağız. O zaman antistatik poşetimize geri dönelim. Kart bayağı güzel. Ağırlığı iyi. Sağlam. Açmaya çalışalım. Açılmıyor. Açılmıyor. Niye kesmemişim oğlum buraları? Açılmıyor. Hala açılmıyor. Açılır birazdan. Biraz daha gayret. Açtık. İşte bu. Şimdi elimizi poşette dikkatlice sokalım ve ekran kartını kavrayıp çıkaralım. Çok güzel bir arka plaka. Koruyucu. Gördüğünüz gibi mükemmel bir fan yapısı.
Soğutucular üstünde. H D M I bir tane, üç tane DisplayPort girişi. Bakın bakın, bakır borulara bakın. Ne güzel temas ediyor G P U'nun işlemcisine. Bunu soket işte buraya takıyorsunuz bilgisayara. Kart güzel, kartı beğendim. dokuz yüz altmıştan sonra çok büyük bir sıçrama yaratabilir bize. iki gigabayttan sekiz gigabayta geçiyoruz. Gigabyte her şey değildir ekran kartında ama yine de farkı belli oluyor. üç DisplayPort, bir H D M I, sekiz adet pin girişli bir P C I Express on altı girişi ve fanları gücü üstünden alıyor. Ondan muhtemelen sekiz adet şey var. Ayrı güç şeyi koymuşlar. Güç bağlantısı. Geri koyalım ve kurmamız için ne gerekiyor? Tabii ki de önce Nvidia'dan A M D'ye geçiyorsanız Display Driver Uninstaller'dan, D D U'dan driver'ımızı tamamen silmemiz gerekiyor. Tabii ki altta daha demin bir site gözüktü. Her şeyi indirebildiğini iddia eden site, oradan indirmeyin. Kendi yerinden indirin tabii ki. İn, indirelim. Almanya iyidir. Almanya'dan indirelim. Ee, açılıyor. İndi. Hemen indi. Bunu hemen çıkaralım. WinRAR'dan çıkarttığımızda dost, ulan dondu. Programımızı alıp WinRAR'dan çıkarıyoruz. Evet, tuttuk, sürükledik, hiç uğraşmadık. D D U ile şimdi Nvidia driver'ımızdan kurtulacağız ve bilgisayarımızı A M D'ye hazır hale getireceğiz. Çalıştıralım programı. Bir ekran gitti geldi. Buradan birazdan kaydı kapayacağım ben. Ayarları yapıyoruz. Ben Nvidia'dan kurtulmak istediğim için bunları işaretliyorum. Intel, niye Intel'den kurtulalım ya? Ya bunları ye. Ye bunlar. Kapat diyoruz. Bir şeyler diyor. Gözüm de görmüyor ki şu an edit sırasında. Pardon, ekranı okuyamıyorum. Editte değilim şu an. Tamamen kayıt sırasında kaydediyorum. Cihaz seçin. Seçtik Nvidia'yı. Yukarı bastığımız anda hallolacak. Buna basarsanız iyi olur. Kaydı kapatayım. Evet, gördüğünüz gibi bitti. Bitti. Artık Nvidia ile bir işimiz kalmadı. Sıra geldi yeni ekran kartımızı takmaya.
Kasamızın arkasındaki vidaları açalım. Sizinki direkt pencereli ise pencereyi açın. Vidaları da kaybetmeyin ha vidalıysa. Geri kapatacağız bunları. Çekerek çıkarıyoruz. Bakıyoruz, içinde bir adet H D D var. Cooler Master altı yüz watt P S U'muz var. Yukarıda mavi kordonla bağlanmış bir adet yüz yirmi gigabayt S S D'miz var. Bir adet sekiz gigabaytlık, e, HyperX, neydi bu? HyperX bir şey RAM'imiz var. Yanında bir adet Intel i beş dört bin altı yüz doksan K işlemcimiz var ve Asus R O G Strix G T X dokuz yüz altmış iki gigabayt Overclock Edition'ımız var. Hemen altı pinli P C I pinlerimizi çıkardık. Bakın, ıslak mendille silin ama kurumadan iş yapmayın. Temizlik önemlidir ama alkol kurumadan ya da kurulamadan tekrar takmayın. Başınıza sorun gelebilir. Kabloyu kaldırdıktan sonra sıra geldi ekran kartını sökmeye. Vidalarını sökelim. Benimkinde tam üç adet vida var. Bir tane ekran kartının, iki tane arkadaki demirleri tutmasını sağlayan yerin. Şimdi onları da sıradan sökeceğim. Tabii ki bu, bu tornavida uymadı sanki ya. Yeni tornavida alıp geleyim. Evet, yeni tornavidayı aldım geldim. Yeni tornavidayla her şey daha da kolay olur. Bu artık bu kadar yeni ekran kartı aldık. Bir arkaya egzoz fan alınır. Egzoz fan aldığımızda da bir video çekeriz artık. Bakalım, çıkardık bunu. Üsttekini de çıkaralım. Buraları da hızlandırırım belki ama gerek yok gibi. Çıkardık. Şimdi arkadaki koruganlık bitti. Zaten alttaki slotu açmayı unutmayın. Tam ekran kartının girdiği slotu. Onu da açarsanız yandan ekran kartı zaten kendini salacaktır. Bakın, çıktı geldi. altı yıllık altı yıldır neredeyse her gün çalışan R O G Strix mükemmel baykuş tasarımı. Bakın nasıl, nasıl tozlanmış. Bir temizlenmeyi hak etti bu. Bir temizleyeyim ben bunu hemen. Hızlı hızlı. Islak mendille güzelce alalım. Kritik yerlere değdirmeden ıslak mendili. Şöyle bir kaba taslak alalım. Arkayı da bir güzel sileyim. Arkayı daha silmedim. Arkayı da silerim birazdan.
Evet, yanda güzel V G A çıkışı varmış o zaman, ünlü gerekli şeyler. Kenara kaldıralım. Kenara kaldırmayalım aslında. Kutusunu alalım. Kutusu duruyor. Şu kutunun güzelliğine bakın. O zaman için çok iyi bir karttı. Bir dokuz yüz seksen dokuz yüz yetmiş vardı. Sonra bu geliyordu. O zaman zaten A M D'nin çok namı okunmuyordu. Ben hayatta A M D alacak adam değildim zaten hiçbir zaman. Açalım. Nvidia bakalım iki bin on dört senesinde neler koymuş kutunun içine, onu da görelim. Nvidia değil daha çok Asus. Asus'tur kutunun içeriğinin sahibi. Güzel bir kutu. Ve bakın S L I Bridge var orada. S L I Bridge çok önemli. O V G A S L I Bridge altında kutunun, sonradan gördüm ben. Ben bunu arıyordum. Statik poşeti anakartın kutusuna koymuşum. S L I Bridge'ler de orada. Oradan aklımda kalmış. Hemen takalım. Yeni ekran kartının poşetine koydum. Sıkıntı olmaz herhalde, değiştirim ve kartımızı yavaş yavaş emekliye ayıralım. Koyalım, kendisi gardırobun üstünde sergi bölümünde dursun. Alıcı çıkarsa satarız ama almak isteyen yazsın. Satış tekliflerine her zaman açığız. Kapatalım. Kutuyu güzelce kapatalım. Kutuyu kapattığımız zaman artık eski ekran kartımızı rafa kaldırabiliriz. dokuz yüz altmış. Emekliye ayrıldı ve işte geldi. Kral geldi gördüğünüz gibi. R X beş bin beş yüz X T sekiz gigabayt M S I Mesh Overclock Edition. Arkada üç adet DisplayPort, çıkaralım şunları. H D M I. Ben televizyonda kullandığım için arada film falan seyrediyorum. H D M I girişine bağlıyorum. Vatandakilere burada küfür ettim mi nasıl bağlamışlar diye. C P U power kordonu niye oradan geçmiş? Arkadan geçirmek yerine ekran kartının altından geçirmişler. Bir sağa sola böyle kontrol ettim. Kablonun sıkıntı yaratmayacağından emin olduktan sonra kartı takıyorum. Küfür ettiğimi zaten ağzımı okuyarak anlayabiliyorsunuzdur. Slotu açtık. Ekran kartını yerleştiriyoruz. Zaten arkayı oturttuğunuz anda şılak diye giriyor P C I Express slotuna. Bak bak, kabloyu kurtaramadın. Bak düzgün tak onu. Oldu gibi.
Aynen. Bastırdığın anda tak diye girecek oldu. Ben buradan görüyorum. Ve kartımız takıldı. Heh, takıldı. Gördük. Şimdi kablolarını bağlayacağız. Vidalayacağız. Niye kamera açısı değişti? Niye böyle durgun bu video? Hiçbir ses yok, hareket yok. Neyse ama kabloyu bağlamışız. Gördüğünüz gibi sekiz pinli güç kaynağından gelen kablomuz ekran kartına takıldı. Stickerları da yapıştırdık tabii ki, ekran kartının yeni stickerları. Tripoda vurduk, düştü. Arka vidalamaları yaptık. Kasayı da vidaladığımız anda vidalayalım. Bu iş bitmiştir. Çok güzel F P S veren bir kart. Testlerini başka kanallarda görebilirsiniz YouTube'a yazarak. Benim çekmeme gerek yok. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hakan Genç'e abone olmayı unutmayın.